Merhaba değerli izleyicilerim, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Sizlerle buluşmaktan çok mutluyum. Yeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Bugün de sizlere Hercai dizisinin çifte kumruları Reyyan ve Miran'ından güzel görüntüler sunacağım. Reyyan ve Miran karakteriyle sevilen Ebru Şahin ve Akın Akınözü yeniden ekranlara geri döndü. Tuzak dizisinin başrolüne çekilen Akın Akınözü sizlerin karşısına yeni diziyle çıktı. Ebru Şahin ise Lavanta Konağı adlı dizinin başrolüne çekiliyor. Star T V ekranlarında yayınlanacak olan dizi yakında ekranlara çıkacak. Şimdilik benden bu kadar. Yeni videolarımla yeniden sizlerle olacağım. Hoşça kalın arkadaşlar.